Evet.
Yani ben hiçbir şey anlamadım yani. Bizi niye buraya kadar çağırdın ki baba?
Niye daldınız lan bu turist kafilesine?
Şimdi baba, bunlar elinde sopayla bizim mahalleye çıkıp geldi, ayıkıyor mu?
Ha.
Bana böyle yaptı. Ver dedi, iz dedi, yürüyür dedi. We dedi, bana dedi, go dedi, to dedi, yürüyür dedi. Ayıkıyor mu?
Adana past tense.
Adana'mıza gelirsiniz, bir çay söylersiniz. Nasipse içersiniz, değilse çeker gidersiniz dedim lavuklara.
Ha, onlar ne dedi?
What dedi, are dedi, you dedi, talking dedi, about dedi.
Hayır, dedileri atsa bayağı İngilizce bu.
Dedim ki bak dedim 2 milyonluk canına 3 lira vermeyeyim aslanım dedim. Hani kimse de kendini bir şey sanmasın. Hiç kimsenin giremediği o sokaklarda, o sokakların lambalarını ben patlattım dedim. Anneni.